Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili İkizler Burcu bay ve bayanları. Bakalım haftalık gün gün tarot açılımınızda sizleri neler bekliyor? Bu hafta içerisinde İkizler Burcu bay ve bayanlarına kartlarımızın mesajları nelerdir? Bakalım sevgili İkizler Burcu bay ve bayanlarına haftalık açılımında neler bekliyor? Güzel kartlarımız sırayla geliyor. Dileğiniz de oluyor sevgili ikizler. Dilekler kabul olacak. Oo, aşk kartları da geldi. Daha ne olsun? Daha hayattan ne istersin sevgili ikizler burçları? Kartların burada anlattıklarını elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Lakin iyiden iyiye kartlara kendimizi bağlamak zaten saçma bir konu olur arkadaşlar. Elimizden geldiğinde yapmamız gerekiyor. Hani bazı dualar vardır, dilek duaları. Şunu şu kadar okursan kesin dileğin kabul olur derler. Ama dileğinin kabul olması için de hiçbir çaba sarf etmezler. E neden benim dileğim kabul olmuyor? Aynen o hesap. Aha neden bu açılım bana uymadı? Sen elinden geleni yapmazsan, boş beleş armut piş ağzıma düş dersen olmaması normal olabilir diyor. Ah sevgili ikizler burçları, bakın romantizm kapısı çıktı. Güzel bir kapınız var bu hafta içerisinde. Bu kapıdan içeriye girdiğinizde romantizmin dibine dibine vuracak bir ikizler burcu bay veyahut bayanı görünüyor burada. Hakikaten arkadaşlar romantik, duygusal konularınız söz konusu olabilir. Bu hafta melekler tarafından korunuyorsunuz, melekler tarafından destekleniyorsunuz. Hangi konuyla ilgili sıkıntılarınız ve sorunlarınız var ise bu konular ile çözüm arayışı içerisinde olanlara güzel bir çözüm gelecek. Şansınız yaver gidecek, bahtınız yaver gidecek. Bir takım konularda amaçlara ve hedeflere ulaşmak için elinizden geleni ardınıza koymadığınız zaman diliminde dileklerinizin ve muratlarınızın kabul olduğuna şahit olabilirsiniz. Aklen ve kalben sevdiğiniz kişiyle eğer ayrıysanız bu kişi daha fazla ayrılığa dayanamıyor. Romantizm istiyor arkadaşlar. Resmen size karşı özlemi tavan yapmış. Tutku, şehvet ve haz doruklarda, özellikle hafta sonuna doğru kimi düşünüyor iseniz, kimi seviyor iseniz bu kişi size doğru gelebilir diyor. Melekler tarafından korunan bir ikizler burcu bay yahut bayanı var burada. Bazılarınız pazartesi günü iş yerinizde, meslek hayatınızda ne kadar sizi çekemeyenler olsa da yükselişiniz var. Yıldız gibi parlıyor. Arkadaşlarınız tarafından bu da fark ediliyor. Bazıları sizi kutlarken bazıları içinden kutlayabilir.
Size karşı ne kadar kıskançlık besleseler de yıldızınızda ciddi oranda parlamalar olduğunun onlar da farkında. İş hayatınız, meslek hayatınız ve sosyal çevreniz ile ilgili pazartesi günü olumlu gelişmeler alacaksınız. Yıldızınızda yükselmeler söz konusu olacak. Geçmişte yaşadığınız bir takım konular hala ve hala beyninizden gitmiyor. Sanki hala geçmişte yaşayan bir kişi var aranızdan. Çok özlediğiniz biri olabilir arkadaşlar. Geçmişte bıraktığınız lakin çok ama çok özlediğiniz biri görünüyor. Hala o kişinin anılarıyla yatıp anılarıyla kalkıyor olabilir aranızdan biriniz. Hatıralara biraz özlem duyabilirsiniz pazartesi günü içerisinde. Salı günü içerisinde hayatınızda bir takım konularda dengesizlikler var. Bu dengesizlikleri artık rayına koyacaksınız. Denge söz konusu olacak diyor. Ne kadar tutarsız davranışlar var ise bunların hepsini hal yoluna koyacak birisi var aranızdan. Ee, çalışıyor olabilirsiniz ama durduğunuz yerde duramıyorsunuz arkadaşlar. Habire yeni atılımlar istiyorsunuz. Habire yeni vizyonlar istiyorsunuz. Bir işte, bir meslekte tabii ki gelişmek, gelişmek istiyorsunuz ama lakin o meslek ile alakalı da olabilir, farklı da olabilir. Sürekli yeni atılımlar, yeni vizyonlar, yeni hedefler. Yani aklınız bir yerde durmuyor. Siz ortasınız ama aklınız psikolojik ve ruhen çok farklı yerlerdesiniz. Birden fazla işi aynı anda idare etmek isteyen İkizler Burcu bay ya da bayanı var burada. Resmen yeni vizyon arayışına girmişsiniz. Aklınızda dahi yani fikirler var. Bunları hayata geçirmek için elinizden geleni yapıyorsunuz. Ee, çarşamba günü toprak grubu elementinde bir kişiden güzel bir haber gelecek. Finansal konularda, maddi konularda sizi feraha ve düze çıkaracak haberleriniz yolda. Yeni macera arayışı içerisinde birisi olabilir. Aranızdan bir kişi maceraya atılacak gibi görünüyor. Perşembe günü sanki e, şimdiye kadar aşk hayatınız, sosyal çevreniz veyahut da meslek hayatınız ile ilgili e, çok uğraştınız, çok çaba sarf ettiniz, çok emek verdiniz ama sanki yavaş ilerlediğinizi düşünüyorsunuz. Ben bunu hak etmiyorum, daha da fazlasını hak ediyorum diyen bir kişi görünüyor. Resmen çalışmanıza bakıyorsunuz, aldığınız paraya bakıyorsunuz. Böyle zorunuza giden durumlar var arkadaşlar. Belki de akranlarınız, iş yerindeki meslektaşlarınız diyeyim, akranlarınız demeyeyim de meslektaşlarınız ile aynı işi yapıyorsunuz. Sizler daha fazla çalışıyorsunuz ama aynı parayı alıyorsunuz. Bu da sizin ciddi anlamda zorunuza gidiyor gibi görünüyor. Kazançlarınıza bakıyorsunuz ve çalışmanıza bakıyorsunuz. Artık muhataplarımla konuşmamın vakti saati geldi der gibisiniz. Esprili, espritüel olabilirsiniz Perşembe günü içerisinde. Cuma günü arzu ettiğiniz Dileğiniz neyle alakalı ise bu dileğiniz kabul olacak. Bütün değnekleri sokuşturmuşsunuz. Ee, sokmadığınız hiçbir değnek kalmamış burada. Yani demek oluyor ki ben elimden geleni yaptım. Bütün değnekleri yerli yerine soktum. Ee, şu an bu değneklerin yeşermesini bekliyorum. Bu fidanların yeşermesini bekliyorum diyorsunuz. Bu fidanlar da bakın yeşermeye başlamış arkadaşlar. Yani dilekleriniz, istekleriniz ve arzularınız konusunda armut piş ağzıma düş demektense emek veren birileri var. Bu emeklerinizin karşılığını da alacak gibi görünüyorsunuz. Bununla ilgili olumlu haberler alabilirsiniz. Şap bananak o gün alacaksınız demiyorum. O gün dileğiniz olacak demiyorum ama yakın bir süre içerisinde dileklerinize kavuşacak. O gün dileğinizin olduğuna yönelik duyumlar alabilirsiniz. Yaratıcı yönü, yönünüz ön planda olacak. Yaratıcılığınızı konuşturacaksınız. Meslek hayatınızda yeni yeni fikirler yaratabilirsiniz. Yeni eylemlerde bulunabilirsiniz. Cumartesi günü fizyolojik ve psikolojik olarak ufak tefek rahatsızlıklarınız olabilir. Dinlenmeye ihtiyacınız var. Çok ama çok yorgun görünüyorsunuz. Bazı ikizler burcu bay ve bayanları ticaretle uğraşıyor. Kendi işleriniz ise birazcık düşüşler olabilir. Buna canı sıkılabilir ama tekrar düze çıkacaksınız. Tecrübe ettim dediğiniz bir takım konular var. Olumsuz bir takım sorunlar ile karşılaşabilirsiniz. Ama yılmayacaksınız. Bunlar da benim hayat tecrübem olsun diye bir kenara atıyorsunuz. Pazar günü sevdiceğinizden size bir sürpriz gelebilir. Güzel bir gün geçirebilirsiniz. Sevdiğiniz kişi ile el ele kol kola verip sevdiğiniz kişi sizi koluna takıp göğsünü gere gere belki de ailesiyle tanıştıracak. Sevgili İkizler Burcu bayanları, <clears throat> hani evlilik teklifi almayanlar ya da söz nişan olmayanlar için söylüyorum. Hem pazar günü içerisinde güzel bir evlilik teklifi yapabilir hem de ailesiyle sizi tanıştırabilir. Yani hali hazırda düzgün ilişkisi gidenlere diyor ki ilişkiniz bir üst level'e çıkacak diyor. Bu da en müsbet bir şekilde evlilik teklifidir. Kalbi boş olanlara da ilanı aşk gelecek. Çevrelerinden bir kişiyle tanışmanız, ciddi bir yolda adım atmanız gibi durumlarınız söz konusu olabilir. E, aşk ile alakası olmayanlara da kafasının içerisinde sürekli beynini kurcaladığı bir durum var. O konuyla ilgili olumlamalar <clears throat> alabilir. Aydınlamalar söz konusu olacak. Yani aklınızda ve fikrinizde sizi zora sokan bir takım konular var ise o konular ile ilgili aydınlamalarınız olacak. Burada resmen istek ve arzularınızda güzellikler sizleri bekliyor diyor arkadaşlar. Aklen ve kalben düşündüğünüz kişi olabilir, sevdiğiniz kişi olabilir. Onunla ilgili böyle kararsızlıklarınız, Beyninizi kurcalayan bir takım konulara olumlu yanıtlar alacaksınız. Meslek hayatınız, iş hayatınız ya da sosyal çevreniz ile alakalı da sorunlarınız var ise çözülecek. En müsbet cevaplar sizleri bulacak. İstek ve arzularınızda da olumlamalar sizleri bekliyor olacak. Yeni atılımlarınız var. Bakın ne kadar güzel geldi. Ee, böyle Cuma, Cuma günü dileğinize, arzunuza kavuşacaksınız. Çok istediğiniz şey her neyse bununla ilgili zaten artık e, amacınıza giden yolda yapmanız gereken her şeyi yapmışsınız. Yaratıcılığınızı konuşturuyorsunuz. Her ne olursa olsun cumartesi günü de gene e, atılımlar söz konusu olacak. Salı günü yeni vizyon arayışı içerisinde olacaksınız. Sevgili İkizler Burcu, bay ya da bayansınız. Hem aşk anlamında hem iş hem meslek anlamında bu hafta sizin için olumlamaları üzerinize çektiğiniz, enerjinizin yüksek olduğu bir hafta olabilir. Küs olanlar barışacak, küslükler bitecek. Hiçbir sorunu olmayanlar evlilik ile taçlandırabilir. Ayrı olanlar bir araya geliyor. İlişkisi hiçbir şekilde ilişki yaşamayanlar, kalbi boş olanlar da romantizm kapısından sizler de geçiyorsunuz. Yeni bir kişiyle tanışabilir. Bu kişiyle ilan aşk, yeni bir aşk, yeni bir iş, size yeni bir ben lazım sevgili ikizler burçları. Yani diyorsun ki yeni bir aşk, yeni bir iş, kendime yeni bir ben lazım dediğinizi duyar gibiyim. Bu hafta iş, meslek, kariyer, sosyal çevre ve romantizm, aşk hayatınız ile ilgili iyi gelecek konularınız gündem olacak. Hakikaten olumlamalar sizleri bulacak. Olumsuzluklar hayatınızdan çıkıp gidecek. Şu ana kadar hiçbir olumsuz kart gelmedi. Zaten melekler tarafından korunuyorsunuz. Koruma altındasınız. Daha ne olsun? Ee, yani dertlerinizi, sıkıntılarınızı melekleriniz bize anlatın diyor. Anında çözelim. Anında çözüm arayışı içerisine girelim. Bakalım aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor? Aklen ve kalben sevdiğiniz kişi arkadaşlar böyle bir takım e, borç, harç altına girmiş olabilir. Bunlarla ilgili bocalama içerisinde gibi. Bu kişi e, aslında sizinle ilgili bir takım konuları zamana bırakmış, iyi veyahut kötü. Mesela size bir sürpriz yapmak istiyordur. Bu sürprizi zamana bırakmış. Lakin daha fazla da uzatmayayım diye bu hafta içerisinde e, hoşunuza gidecek neresi var ise sizi oraya götürecek, size bir organizasyon, size bir eğlence düzenlemeyi düşünen bir aklen ve kalben sevdiğiniz kişi var. E, aklınızdaki kişi meslek hayatında ya da maddi ve finansal konularda bir yükselişe geçiyor. Borç e, ve alacak konularıyla ilgili gündemi olacak. Sanki borçlarında böyle bir, ne kadar sıkıntıları olsa da ferahlamaları da söz konusu olacak. Ödemelerle ilgili geçeceği, geçireceği bir hafta da söz konusu olabilir.
Ee, sevgili İkizler Burcu beyefendileri, aklımdaki, hayatımdaki kadın benim için hayırlı mı diye soracak olursanız, bu bayan sizin için gerçekten çok hayırlı, belki de biçilmiş kaftanda diyebiliriz. Yardımsever, doğru, düzgün, doğruluğun ve iyiliğin dünyada vücut bulmuş hali olan bir bayandan bahsediyoruz. İkizler Burcu hanımları, sizlerin de aklen ve kalben sevdiğiniz kişiyle bir takım sorunlarınız var ise bu sorunlarınızı en aza indirmek için tekrardan bu kişiyle birlik beraberlik içerisinde olmanız için size yardım eden, e, aklınızdaki kişinin hayatında kız kardeşi olabilir, anne rolünde olabilir, iyi bir bayan görünüyor. Bu bayan tarafından da inşallah sevilecek gibi görünüyorsunuz. Ne kadar şu an aa ben sevilmiyorum, sorunlarım, sıkıntılarım var diyor iseniz de e, iki taraflı olabilir, karşılıklı olabilir. Bu sorunları ve sıkıntıları da aşacak, en aza indirecek gibi görünüyor. E, maddi konularda sanki aklınızdaki kişinin e, bir takım olumsuzlukları olabilir. Bu konularla ilgili de size olumsuz haberler verecek gibi. Her ne olursa olsun bu kişiyle sizler ruh eşi ve ikiz alevisiniz arkadaşlar. Hayatınızda zamana bıraktığınız bir takım konuları ele alacaksınız. Bu kişinin size sürprizi var. Bakın bu kişinin size bir sürprizi var dedim. Bir tane daha kart çektiğimde aşk itirafı diyor. E, maddi sıkıntılardan, borç alacak ilişkisi içerisinde olduğundan, kendi hayatıyla ilgili olumsuzluklar yaşadığından dolayı seni ihmal etmiş olabilirim ama ben seni çok seviyorum diyen bir kartımız geldi. Hakikaten aklen ve kalben sevdiğiniz kişi sizi çok ama çok seviyor. Size de sürprizi var arkadaşlar. Ne hoşunuza gidiyor ise bu konularla ilgili de size güzel bir sürpriz hazırlayacak. İnşallah her şey gönlünüzce olsun diyelim. Biraz sizi boşlamış olabilir. Bunun o da farkında. Ee, yani melekler tarafından korunuyorsunuz. Yıldızınız parlıyor. Dilekleriniz ve istekleriniz konusunda elinizden geleni yaptığınız için de artık arzularınıza kavuşuyor gibisiniz. Aşk itirafları olacak. Kalbi boş olanlara yeni aşklar, yeni işler, yeni hayatlar sizleri bulacak. Bu hafta aranız açık olan, aklen ve kalben sevdiğiniz kişiler ile bir araya geleceksiniz. Romantizm kapınız açık. Bu kapıdan içeriye giriyorsunuz. Kalbinizin anahtarını almaya gelen bir kişi var arkadaşlar. Resmen bu kişi gönlünüzü öyle bir fethedecek ki al kalbimin anahtarı senindir. Ne zaman istersen o vakit içeri girebilirsin diyeceksiniz. Bazılarınız da gönlünü, kalbini bir kişiye kaptırabilir diyor. Yani e, sizler de birinin gönlünü, kalbini, bazılarınız da başkalarının gönlünü kapabilir. Yani bu hafta amaçlar ve dilekler oluyor. Arzularınıza kavuşuyorsunuz. Meslek hayatınızda olumlamalar sizi bekliyor. Yeni atılımlar yapacaksınız. Yıldızınızda yükseliş olacak. Ee, Toprak grubu elementinde bir kişiden güzel haberleriniz var. Meslek hayatınızla ilgili, iş hayatınızla ilgili bir takım konularda yavaş ilerlediğinizi düşünüyorsunuz ya da hak ettiğiniz konuma gelemediğinizi düşünüyorsunuz. Bunlarla ilgili de olumlamalar sizleri bulacak diyelim. Evet sevgili İkizler Burcu Bay ve Bayanlar, beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayanlar abone ol tuşuna basabilir, beğeni yapmayanlar beğeni tuşuna basabilir. Kalbinizden, gönlünüzden sizin için hayırlı olacak ne kadar dilekleriniz var ise kabul olması temennisiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, abone olmayı unutmayın. Bay bay.